Sahneye davet ediyorum. Bir güçlü alkış gelsin.
Ah, evet, çok teşekkür ediyoruz Orçun kardeşimize. Öncelikle bendeniz Karadeniz Kemence Şov, Miraç Çakmakçı, herkese hoş geldin der. Gelin ve damat beye Karadeniz usulü ömür boyu mutluluklar temenni ediyoruz. Kuvvetli yeni bir alkış olsun bakalım. Alkışları görelim. Değerli misafirler, her gün bir yerden bir yerdeyiz. Dün neredeydik? Bu Şile tarafında Çekmeköy'deydik. Orada bir gencimizin düğünündeydik. Bugün de burada güzel bir yerdeyiz. Neredeyiz? Üsküdar. Bazen isimleri unutuyoruz. Boğaziçi Yaşam Merkezi'nde güzel bir tesis. Gerçekten ben çok beğendim. Çok yerlere gidiyoruz. Güzel olmuş. Değil mi Orçun kardeşim? Evet. Ne kadar oldu? İki sene falan? İki sene oldu. Yarın akşam da başka bir yerdeyiz. Herkesi evlendiriyoruz. Hiç bekar kalmayacak. Değerli misafirler, şu anda da hem çekimi kameram kardeşimiz çekiyor. Karasu T V ve Miraç T V yayıncılık. Şu anda iki kamerayla da çekim yapıyoruz. Arşivlerde oluyor. Değerli abimizin düğünündeyiz. Evet, Aslan Zengin abimiz. Yakışıklı abimiz nerede? Aslan abi. Allah mutluluklar daim etsin oğluna, gelinine. Güzel bir duygu değil mi? Evet. Damat ismi Yunus Zengin, gelin Kübra Hanım. Evet. Kemancıya başlamazdan önce Karadeniz düğünü olur da fikrasız olmaz değil mi? Bir alkış görelim bakalım. Alkışlar nerede? Biraz neşelenelim uşaklar. Her yöreden var. Bak dün akşamki düğün Kars Ordu düğününde hep Karadeniz önerdiler. Artık Karadeniz düğünü herkes oynuyor. Uşaklar ben şunu söylüyorum. Kemancıya başlamanızdan önce kilo sorunu olan, borcu, derdi, harcı, sıkıntısı olan horana. Oynamaya yan geçsin. Öyle doktora gitmeye gerek yok. Tedaviye birebir. Şimdi bir fikrayla hemen başlıyoruz Orçun kardeşimizle. Böyle gülelim. Temel'le Fadime birbirini çok seviyor uşaklar. Bir gün gitmişler kurban pazarına kurban bakmaya. Temel Fadime'ye hemen, ulan Fadime ne oldu Temel? Senin kurbanın ben olayım dedi. Bak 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 iyi dinleyin burayı. Fadime döndü Temel'e dedi ki bu sene öküz kesmiyorum dedi. Evet, alkışları görelim. Temel'in morali bozuldu tabii. <laughs> Anladınız değil mi? Daha sonra gerekirse fikri anlatırız hemen. Uşaklar herkesi horana bekliyorum. Damat beyin babası, annesi, herkes horana. Evet hocam, hadi başlıyoruz.